Senin şu an mesela C2 böyle duruyor. O da bütün C3 ve özellikle C5, C7 oraları çok etkiliyor yani. İleride farklı boyun rahatsızlıkları da yaşayabilirsin ki ağrıyormuş. Ya bunlardan ciddi anlamda kurtulabilirsin. Bunun bir tedavisi var. Çeneni ortopedik olarak kaslarının kendi vektörlerini, kendi çekiş açıları içerisinde açıp kapanacak rotasyonel hareket eden bir eklem. Ekleme göre bir çene ilişkisi belirliyoruz. O bedendeki o sapmalar, her şey düzeliyor. Bir yandan fizyoterapi yapıyoruz. Ama bunu yaptıktan sonra senin dişlerin birbirine tam kapanmayacak. Buradaki sıkışmış doku var. Öbüründe de böyle gelmiş buraya mesela. Şöyle oluyor. Onun böyle tam rahat ettiği yerde çalışmaya başladığında daha yoğun bir kapanış farkı göreceğiz. Yani kasların nasıl bir çeneni bir yerde kapatmaya zorluyor bilmiyoruz yani. Bazen çok ciddi açılmalar oluyor. Ortodonti gerekebiliyor. İşte restoratif şeyler gerekebiliyor. Bazen çok basit bir koronoplasti dediğimiz işte diş kronlarını, o erken temasları biraz törpüleyerek böyle yarım milimetrelik bir ağız içerisinde bir uyumlama yapıyoruz. Böyle dişlerinin eşit bir dengede kapanması. O masanın ayaklarının aynı anda yere değmesi gibi.